Merhaba. 69. bölümümüzle yine karşınızdayız. Bir kuşağın, idealler kuşağının romanından sayfalar çevirmeye devam ediyoruz. 30'lu 40'lı yıllara dönüp o zor yılların içinde yaşanmış hayatların izlerini sürüyoruz. Belleğimizi tazeliyoruz sizlerle birlikte. Bu isimleri seçerken hangi ölçülere göre davrandığımızı sürekli izleyicilerimiz biliyorlar. Ama ekranda bizlerle henüz karşılaşanlar için ufak bir açıklama yapmak istiyorum. 71 yıllık Cumhuriyetimizin sessiz öncülerini seçerken onların mesleklerinde çok başarılı olmalarıyla yakından ilgili değiliz. Ölçümüz toplumun çıkarlarını kendi çıkarlarının üzerinde tutmaları. Ben merkezci, bencil insan tipini hiç anlamayan bir kuşağın içinden çok çeşitli hizmet alanlarından çok sayıda öncü çıktı. İşte bu öncülerimizden biriyle daha tanışmak üzereyiz. Terbiye ve cesaret gibi iki önemli karakter unsurunu kişiliğinde taşıyan bir hekimimizle birlikte olacağız bu akşam. Askeri tıbbiyeden mezun olduktan sonra genç bir hekim olarak görev yaparken milli mücadeleye katılmak için Anadolu'ya geçen ve İstanbul hükümetinin hakkında verdiği idam kararını umursamayan bir öncü. O genç hekim yıllar sonra ülkemizde kan hastalıkları biliminin, hematolojinin de öncüsü olacaktır. Profesör Doktor Arif İsmet Çetingil. Aramıza hoş geldiniz Arif İsmet Bey.
Ordinaryüs Profesör Doktor İsmet Çetingil. Ülkemizde kan hastalıkları biliminin, hematolojinin kurucularından olan bilim adamımız. Arif İsmet Çetingil, 1896 yılında saray memurlarından Mehmet Bey'in oğlu olarak dünyaya gelir. İlk öğrenimini Beşiktaş İbrahim Ağa İlkokulu'nda, orta öğrenimini Kabataş İdadisi'nde tamamlar. Askeri Tıp Okulu'nun sınavını birincilikle kazanır. 27 Mayıs 1918'de Askeri Tıp Okulu'ndan mezun olur ve Gümüşsuyu Askeri Hastanesi'nde göreve başlar. İstanbul ve İzmir'in işgal yıllarında hastanede asistan olarak çalışırken hocası Tevfik Sağlam ve baş asistan Tevfik İsmail Gökçe ile Kurtuluş hareketlerine nasıl destek verebileceklerini konuşurlar. Mustafa Kemal Paşa'nın öncülüğündeki harekete katılmak için bir araya gelip plan yaparlar.
Bana kendi özel yaşantısını anlattı.
Hoca dedi ki biz Anadolu'ya geçtik. Ve bize 3-4 altın, Rus altını hatıra olarak, harcırah olarak verdiler. Biz Anadolu'ya giderken yürüyerek köy köy, köylerde misafir kaldık. Asil Türk köylüsü bizden kesinlikle para kabul etmedi. Dolayısıyla bu altınlar bende kaldı. Ben bunlardan bir tanesini hatıra olarak saklasın diye oğlum Ergun'a verdim.
Arif İsmet Bey'in oğlu Ergon Çetingil, elinde tuttuğu bu küçük anıyı seyrederken 1920 yılının 20 Haziran'ında cebindeki küçük altınla yola çıkan babasını Galata rıhtımındaki küçük vapura binerken görür gibidir.
Babam şunu söylerdi, o sırada derdi, Anadolu'nun İstanbul'daki teşkilatı çok iyi çalışıyordu. Yani her şeyi saat gibi işliyormuş. Yani orada komiser karşılıyor, polis bunları vapura bindiriyor ve öyle bir gün seçiyorlar ki o gün denizde gemilerin hareketini, gemileri kontrol edecek işgal kuvveti İtalyanlarda. İtalyanlar çok gevşek davranırmış. Ve Kız Kulesi açıklarında gemi durduruluyor. İtalyan heyeti kontrole geliyor, askeri heyeti ve fazla bir şey bakmadan geminin hareketine müsaade ediyorlar.
Mudanya iskelesinde 56. Tümen'in Kuvayi Milliyecileri karşılar onları. Tümen kurmayı binbaşı Rahmi Apak'ın talimatlarını alıp bir atlı arabayla Bilecik'in yolunu tutarlar. Genç hekimler Bilecik'ten Eskişehir'e trenle geçerler ve kurtuluşun kalbi olan Ankara'ya ulaşırlar. Burada hepsini yeni görevler beklemektedir.
Ankara'da da Cebeci Askeri Hastanesi'ne babam tayin ediliyor ve laboratuvar kurmakla görevlendiriliyor. İşte laboratuvarı kurarken bir kenarda bir takım sandıklar görüyor. Kimsenin ilgilenmediği. O sandıkları açtırınca Almanların bıraktığı en modern laboratuvar aletlerini keşfediyor.
Kurtuluşa yaklaşmanın umudunu içinde taşıyarak laboratuvarda çalışan Arif İsmet Bey, İstanbul'da kendisi hakkında idam kararı verildiğini öğrenince gülümser. Kim olduğunu düşünür. Padişah iradesinin biçimlendirmeye çalıştığı kimliğini üzerinden çıkarıp atmıştır.
Hoca kim? Osmanlı ordusunda bir subay. Ne yapıyor? Vazifesini bırakıp Anadolu'ya kaçıyor. Padişah tarafından idam fermanı çıkartılmış. Hoca boynunda idam fermanıyla Anadolu'ya gitti.
Laboratuvardaki görevine devam ederken Ordu Sağlık Dairesi Başkanı Refik Saydam Bey kendisine tahlil etmesi için bir kan örneği gönderir.
Bu kanı babam tahlil edince sıtma mikrobunu buluyor. Sonradan bu kanın Atatürk'e ait olduğunu öğreniyor.
Ve tabii Atatürk'e babam daima söyler. Atatürk'e çok küçük bir hizmet yaptığım için bütün hayatım boyunca büyük bir haz ve gurur duydum.
Sıtma mikrobunun karaciğer üzerindeki tahribatı konunun uzmanlarınca bilinir. Acaba Atatürk'ün siroza yakalanmasının nedenlerinden birisi yıllar önce herkesin gözünden kaçan bu küçük rahatsızlık mıdır?
Acaba geçirdiği sıtma karaciğer retiküloendotelyal sistemde neler yaptı ki yıllar sonra, yıllar sonra Atatürk kolaylıkla siroza yakalandı? Her içki içende siroz olmuyor. Acaba geçirdiği sıtma siroz gelişmesine bir zemin mi oluşturdu? Bunu karaciğerle uğraşan doktor arkadaşlarımın çözmesine terk ediyorum.
Kurtuluş Hareketi nerede bir laboratuvara gereksinim duyuyorsa Arif İsmet Çetingil oraya gidiyordu. 1921 yılında Sivas'ta, 1922 yılında Kayseri'de laboratuvarlar kuruyor ve zaferle birlikte yeniden Ankara'ya dönüyordu. Doktor Arif İsmet Bey, Cebeci Hastanesi laboratuvarının başına geçmişti.
Genelkurmay daha yani yaralar sarılmadan, yani o zamanki insan yetiştirmedeki büyük politikayı vurgulamak için söylüyorum. Babamla birkaç arkadaşını Hamburg'a gönderiyor ihtisası yapmak için.
Eppendorf Hastanesi ve Tropen Enstitüsü'nde ihtisasını tamamlayan Doktor Arif İsmet Bey, 1925 yılında yurda döner. 1926 yılında düzenlenen bir törenle aldığı İstiklal Madalyası ne kadar belli etmemeye çalışırsa çalışsın onu heyecanlandıracaktır.
Ve bu madalyada babama Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde özel bir oturumda Atatürk'ün ve o sırada Türkiye'yi ziyaret etmekte olan Afgan Kralı Amanullah Han'ın huzurunda veriliyor.
Doktor Arif İsmet Bey, yurda döndüğü 1925 yılından 1933 yılına kadar tam 8 sene Ankara Cebeci Hastanesi'nin Dahiliye Kliniği şefi olarak çalışır.
Ve o arada da o 8 sene zarfında da o sırada başbakan olan İsmet İnönü'nün özel doktorluğunu yapıyor.
İsmet İnönü'nün özel doktoru olarak çalıştığı yıllarda Doktor Arif İsmet Bey bilimsel araştırmalarıyla kendisini geleceğin bilim adamı olarak yetiştirmeye başlamıştır.
Evet, 1925 yılından 1933 yılına kadar tam 8 sene Ankara Cebeci Hastanesi Dahiliye Klinik Şefi olarak çalışan Arif İsmet Hoca, bu yıllar içinde Başbakan İsmet İnönü'nün de özel doktoruydu. 1933 yılındaki üniversite reformu ile önünde iki yol açılıyordu Çetingil Hoca'nın. Ya Başbakanın özel doktorluğuna devam edecek ya da İstanbul'a giderek bir bilim dalının kurulmasında öncülük edecekti. Hoca bilimi seçti. Bilimi ve dolayısıyla bilimin sesleneceği ve yetiştireceği çoğunluğu seçti.
Bizim bugün 1933 üniversite reformu dediğimiz o büyük harekete o dönemin bilim adamları üniversite inkılabı derler. Çünkü bir ülkenin gelişmişlik düzeyinin üniversitelerinin düzeyinde orantılı olduğunu bilirler. Ve bu büyük inkılabın, üniversite inkılabının ayrılmaz bir parçası olan yabancı bilim adamlarını, Nazi Almanyası'nın gazabından kurtulmak için Türkiye'ye sığınan yabancı bilim adamlarını da nesnel bir biçimde değerlendirirler. Yabancı bilim adamları her biri tek tek bütün bilgilerini ve deneyimlerini ülkemize getirmişlerdir. Ama o devrin Türk bilim adamları da en az onlar kadar alanlarında uzmandırlar. O yıllarda Profesör Arif İsmet Çetingil ile Profesör Frank'ın öğrencisi olan şimdi 80 yaşının üzerindeki profesörümüz Muzaffer Aksoy bize üniversite inkılabını ve Çetingil Hoca'nın bu inkılabı nasıl değerlendirdiğini anlattı. Çetingil Hoca yabancı bilim adamlarını takdir ediyordu ama hiçbir zaman ifade etmese de bu inkılabı tek başlarına yapamamış olmanın hüznünü de içinde taşıyordu. Ayrıca bazı bilim adamlarımız bu inkılabın sonucunda saf dışı bırakılmışlardı. Çetingil Hoca buna da üzülüyordu. Çetingil Hoca'nın en sevdiği öğrencisi olan Muzaffer Aksoy şöyle diyor. Ama bu nihayetinde bir insanın yapabileceği bir hatadır. Büyük dönüşümler ister istemez hatayı da içlerinde barındırırlar. İşte böylesine büyük bir dönüşümün içinde Arif İsmet Çetingil Hoca da yerini alacak ve İstanbul'da Tıp Fakültesi'nde doçent olarak çalışmaya başlayacaktır. İç Hastalıkları Kliniğinde Profesör Frank ile birlikte. Kurtuluş Savaşı'nın bu cesur hekiminin terbiye ile cesareti kişiliğinde barındırılabilen ender insanlardan biri olan bu hekimimizin Arif İsmet Hoca'nın hayatını izlemeye kaldığımız yerden devam edelim.
1933 üniversite reformu ile İstanbul'a gelen Arif İsmet Çetingil, doçentlik sınavını verir ve Tıp Fakültesi'nin İç Hastalıkları Kliniğinde Profesör Frank'la çalışmaya başlar. Doçentlik tezinin konusu al yuvarlar üzerinedir. Kan hastalıkları üzerine yabancı literatürü tarar ve hematolojinin başlı başına bir kürsü olması için canla başla çalışır.
Hocadan evvel hematoloji daha ziyade iç hastalıkları kliniğinin içerisinde öğretiliyordu. Ve özel bir hematoloji bölümü olmadığı için oldukça geri kalmıştı. İşte hoca Profesör Frank'la beraber Türkiye'de hematoloji dalının, yani kan hastalıkları dalının yerleşmesini de öncüleridir. Türkiye'de yalnız hematoloji değil, bütün iç hastalıklarının gelişiminde Avrupa'ya uygun bir şekilde bir seviyeye çıkmasında büyük katkısı olmuştur.
İstanbul Tıp Fakültesi'ndeki bu yoğun çalışma temposu içinde dönemin ünlü botanik hocası Profesör Doktor Esat Şerafettin Bey'in kızı Feriha Şerafettin'le evlenir. Saygıya dayalı bütün evliliklerde olduğu gibi birbirlerini incitmeden sürdürürler hayatlarını. Bu huzur dolu evlilik Feriha Hanım'ın 1982 yılında vefatına kadar sürer.
Annemle babamın karakterlerinde uyum vardı. İkisi de hoşgörülü, mülayim ve mütevazi insanlardı ve birbirlerini çok severlerdi.
Arif İsmet Bey ile Feriha Hanım'ın iki çocuğu olmuştur. Ergon ve Sevgi. İkisi de bu ev ortamında yaşı ne olursa olsun tüm insanların haklarına saygı duyulması gerektiğini öğrenirler. Karşındakine inandığınızı davranışlarınızla belli ettiğiniz takdirde güven ortamının sağlanabileceğini hissettirmiştir Arif İsmet Hoca çocuklarına.
Mektep idaresi bize 11 ve 12. sınıflarda ailelerimiz tarafından doldurulmak üzere formlar verirlerdi. Bu formlarda şimdiki Boğaziçi Üniversitesi'nin yerinde olan Robert Kolej'deki aktivitelere iştirak edip etmemek hususunda dansa gitmek, çay ve konser gibi sualler vardı. Babam her seferinde de sen ne istiyorsan kızım yaz, ben altına imzamı atarım derdi.
Yaş, kişinin eğitimi, kişinin cinsiyeti, bütün bunların hiçbir önemi yoktu. Mesela ben torunuydum, aramızda çok yaş farkı vardı. Ona rağmen bana hiçbir zaman bir çocukmuşum, bir küçükmüşüm gibi bir davranış içine girmedi.
Klinik direktörlüğü, profesörlük ve ordinaryüs profesörlük yıllarında yanında çalışanlara ve öğrencilerine sınırsız çalışma özgürlüğü veriyordu. Bu özgürlüğü istismar etmeye kalkışanları önce esprili bir dille uyarıyordu.
Vizit yaparken asistanlardan, genç asistanlardan bir tanesi eritrosit saymış. Fakat zamanı olmadığı için sayma yerine onu kendi kafasından uydurmuştu. Hoca vizit esnasında laboratuvar bulgularını dinliyordu. Normalde eritrosit sayılırken muayyen karelerin içerisindeki eritrosit miktarı ya al yuvarlara sayılır ve bunun bir şeyi vardır, çarpacak bir sabit rakamı vardır. Sabit rakamla çarpılır. Sabit rakam da sıfırlı olduğu için daima sonu sıfır çıkar. Mesela 4,5 milyon ya 5,5 milyon ya 5 milyon 300 bin ve vesaire gibi. Asistan deneyimsiz olduğu için bunu 5 milyon faraza 370 bin 999 diye bir rakam uydurmuştu.
Arkadaşlarının yanında bunu rencide etmemek için gayetle kibar bir şekilde, oğlum siz bunu tek tek saydınız herhalde dedi.
Eğer koridorda birimiz geç kalmış ve hocaya rastlamış isek, hoca elini kaldırır, saatine bakar ve diğer eliyle evladım der ve bu kadarlık cümle bize yeterdi. Hocanın bize yaptığı yegane reaksiyon, bir eliyle gözlüğünü çıkartır, öbür elinin sırtıyla sağ kaşını böylece kaşırdı. İşte bu anda biz anlardık ki hoca kızmış.
Uyarıları vurdum duymazlıkla hekimliğin bir arada yürütülemeyeceğini gösterirdi öğrencilerine. Arif İsmet Bey, hekim ahlakının tıbbın alfabesi olduğuna inanır, bu inancını sözlerinden çok davranışlarıyla kanıtlardı.
Hoca hekimlik ahlakına da çok önem verirdi ve bu konuda çok hassastı. Aksi davrananları asla affetmezdi. Hoca eleştirilerinde haklıydı fakat gönül almasını da bilirdi. Kendinde olan ne kadar iyilikler varsa onu cömertçe herkese verir ama başkasında da en iyi daima arardı. Hastayı da sabırla dinlerdi. Hiçbir zaman teşhisini muhakkak daha ilk dakikada koyar ama hastayı dinlerdi. Rahatlatırdı, huzura kavuştururdu. Ondan sonra hastaya gereken bütün ilacını ve tavsiyesini yapardı. Hasta da mutlu gider.
Bir defa benim gördüğüm en dürüst insanlardan biriydi. Fevkalade dürüsttü. Kimseyi kırmazdı ve herkesin yanında çalışanların hepsinin yetişmesi için en üstün çabayı gösteren bir insandı.
Hekimlik ahlakının genel ahlak anlayışıyla buluştuğu pek çok yerde Arif İsmet Bey, kendisinden beklenen onurlu davranışı gösterirdi. Ailesinin de mesleğinin de üzerine titrerdi. İkisini birbirine karıştırmadan.
Profesör Frank beni kliniğine doçent olarak alacaktı. Vefat ettikten sonra kayınpeder yerine geçti. Ve ben o klinikte bir kadro açıldığı zaman müracaat ettim. Fakat bana o kadrodan çekilmemi, girmememi tavsiye etti. Kendisi ne kayınpederim olduğu için, kayınpederin manası Farsçadır kelime. Kayınpederdir. Yani baba yerine geçen böyle bir kimse benim babam yerine geçtiği için yani gerçekten çok mutluyum.
Arif İsmet Bey inanılmaz bir tempoyla kitap okur, bu bitip tükenmeyen okuma programının içine sadece tıp kitaplarını almazdı.
Bir hekim edebiyatı da, tarihi de, güzel sanatları da bilmeliydi. Hele o hekim köken bilim dediğimiz etimoloji bilimine gönül veren biri ise.
Her şeyin kökenine giderdi. Mesela bir kelime, değil mi? Bu kelime nereden gelmiş? Onlara merak ederdi ve diyebilirim ki o zamanki tıp fakültesinde Arif Hoca kadar bu gibi şeyleri bilen bir insan nadir bulunurdu.
Beni sürekli imtihan ediyordu. Fakat sorduğu sorular öyle herkesin bilebileceği kelimeler değildi. Ve yalnızca kelimelerin anlamı değil, o kelimelerin nereden geldiği, kökleriyle ilgili hep imtihan ederdi. Yalnızca beni değil, abimi ve diğer lisan bildiğini söyleyen herkesi bu konuda sorgulardı.
Dinmek bilmeyen öğrenme ve araştırma isteği yabancı diller konusunda da kendini gösterir. Genç yaşlarda öğrendiği Fransızcasına zamanla Almanca, İngilizce ve Rusçayı ekleyecek, bununla yetinmeyerek Latin kaynaklı diller üzerinde çalışmalar yapacaktır. Çevresindekileri hayrete düşürecek belleği onun en büyük yardımcısı olur.
Herkes yaşlandıkça en çok unutkanlıktan şikayet ederler. Gençler dahi isimleri unuturlar. Ama rahmetli büyük hocam, Ordinarius Profesör Arif İsmet Çetingil, ölümüne belki son dakikasına varıncaya kadar talebelerinin isimlerini ve soyadlarını hiç şaşırmadan, yanlışlık yapmadan söylerdi.
Bugünün olanaklarıyla kıyasladığımızda çok daha yetersiz koşullarda çalışırken bile şikayet etmezdi Arif İsmet Bey. Çünkü Kurtuluş Savaşı'nın içinden geliyordu ve yokluğun ne demek olduğunu iyi biliyordu.
Gureba Hastanesi o dönemlerde gerek fizik yapısı bakımından, gerek medeni cihazlar imkanları bakımından çok yetersizdi. Bugünkü gibi öyle bilgisayarlar, tomografiler falan yoktu. O kadar kıymetli bir klinisyendi ki hastanın gözünden adeta hastalığın teşhisini anlardı.
Yıllarca eğitim hizmeti verdiği İstanbul Tıp Fakültesinden 1973 yılında emekli olduğunda mesleğe yeni başladığı yıllardaki gibi enerjik hissetmektedir kendini ve 77 yaşındadır.
77 yaşında. Ve bana şunu söylemiştir. Bana tabii başka yakınlarına da. Bu yaşta da emekli olunur mu?
Arif İsmet Bey, kızıyla birlikte yaşadığı yıllarda yorgun kalbinden ilk sinyalleri almaya başlar. Çevresine o kadar saygılıdır ki hastalığıyla bile olsa rahatsız etmek istemez hiç kimseyi.
86 ve 89 senelerinde 3 sene beraberdik. Babamın aklı, bilinci çok yerindeydi, hafızası çok yerindeydi. Yalnız bir kalp sıkıntısı vardı. Onun için de devamlı ilaçlarını ben verirdim.
Bir gün sabahleyin yanına gittiğim zaman yere düşmüş olduğunu gördüm. Hemen eşimi çağırdım. 1-2 saat evvel düşmüş ve bizi uyandırmamak için seslenmemişti.
Aynı günlerde öğrencisi Faruk Bayülkem, hocaları ve öğrencileri bir araya getiren bir yemek düzenlemişti.
Florya Kulübü'nde bir yemek tertiplemiştim. Hocam o gün oraya geldiğinde kafasında koca bir bant vardı. O düşmüş ve kaza geçirmişti. Geldiği gün dedi ki Faruk, ben iki adım atmakta zorluk çekiyorum. Nefes nefese geliyorum. Bak kafamda da koca bir bant görüyorsun. Ama bir davete geliyorum. Burada sınıf arkadaşlarımı, meslektaşlarımı ve öğrencilerimi göreceğim. Onları görmeden huzura kavuşamayacaktım dedi. Dimdikti, kalbi istediği kadar yıpranmış olsun. Mertti, kafası daima hiç eskimemiş, yıpranmamış bir bilgisayar kadar, hep o kelimeyi söylüyorum size, o kadar sapsağlamdı. Hocamı yıpratan bedeniydi ama zihni ve kabiliyetleri hiçbir zaman yıpranmadı.
Bu yemekten tam 15 gün sonra 11 Temmuz 1985'te ani bir kalp kriziyle aramızdan ayrılmıştı Arif İsmet Hoca.
Hoca acaba ne bıraktı derseniz memlekette sayısız derecede bilim adamı bıraktı. İşte karşımda görüyorum oğlu, torunu, her şeyi bir bilim adamı olarak yetişiyorlar. Ama ne kaldı derseniz hocamın benim nazarımda tek kalan şeyi ve ismiyle resmidir. Hocamın hiçbir parası olduğunu sanmıyorum. Ama şerefi ve bize verdiği bu güzel örnek benim en büyük hazinem olarak her zaman hatıralarımda yaşayacaktır.
Evet Arif İsmet Bey, dünyanın mal varlıkları ilgilendirmedi sizi. İyi bir bilim adamı olmaya ve tıp ahlakının yerleşmesine çalıştınız. Kan hastalıkları biliminin, hematolojinin kuruluşundaki emeğinizle ve Kurtuluş Savaşımızdaki cesaretinizle belleklerde kaldınız. Öğrencileriniz tahta üzerine yazdığınız şu cümleleri hiç unutmadı. 6 tane dürüst yardımcım var. Bunlar bana tüm yaşamım boyunca hizmet ettiler. İsimlerini merak ediyorsanız kim, ne, ne zaman, nasıl, nerede ve niçindir? Biz de soruyoruz ve yanıtlıyoruz. Kim? Arif İsmet Çetingil. Ne? Hekim. Ne zaman? 1896-1985. Nasıl? Yurtsever ve dürüst. Nerede? Türkiye'de. Niçin? İnsanlık için. Soruları karşılıksız bırakmadığınız için rahat uyuyabilirsiniz. Güle güle Arif İsmet Hoca.
Evet, Arif Hoca'yı 6 tane dürüst yardımcısıyla birlikte uğurladık. Kim, ne, ne zaman, nasıl, nerede ve niçin? 6 tane yardımcı soru. Bunlar dürüst bir hekimin sorularıydı. Hepimiz bu soruları hayatımıza taşıyabiliriz. Ve 30'lu 40'lı yıllara bu soruları sorarak bakabiliriz. Bir ülkenin kurtuluşuna ve yeniden yapılanmasına bu 6 yardımcı soruyla baktığımız zaman sessiz öncülerimize karşı içimizde büyüyen saygının artacağına inanıyoruz. Ve bu akılcı sorulardan bir büyük aşkın, belki de gerçek aşkın o derin saygısına ulaşabiliriz. O hiç bitmeyecek olan aşkın. Onlar yurtlarını böyle sevdiler. Öncülerimizi tanıdıkça onları daha çok seviyoruz. Hepsini tanıtmak isterdik. Elimizde fotoğraflarımız olsa, tanıklarımız yaşasa. Bu yüzden sizlerin yardımı bizim için büyük önem taşıyor. 0212 275 48 65 numaralı faksımıza yazmaya devam edin. Tekrarlıyorum: 0212 275 48 65. Önerileriniz yolumuzu açıyor. Gösterdiğiniz izden yürüdüğümüzde bulduğumuz her yeni belgeyle, her yeni fotoğrafla geçmişimizi geleceğimize bağladığınızı düşünüyoruz. Haftaya geçmişle gelecek arasında bir köprü daha kuracağız. Yine birlikte olmak dileğiyle. Hoşça kalın efendim.